Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinin kırk dördüncü bölüm kamera arkası harika görüntülerimiz geldi. Oyuncularımızın başrol oyuncusu Burak Berkay Akgül dizimizin Devran karakteri sahnesine hazırlanıyor. İşte makyaj sahnesi, şimdi ise burada spor yapıyor. Tabii ki de fiziğini korumak durumda dizilerden dolayı arkadaşlar, sahnelerden dolayı. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Sahipsizler dizisini sevenler kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birbirinden harika dolu dolu paylaşımlarımız gelecek. Şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın. Gelen videolarda güzel görüntülerle tekrar karşınızda olacağız.